Evet. <laughs> <laughs> ya yani şöyle İsmail Hoca antrenmanlardan sonra e, çalışıyoruz. Geliyor. Ama gol anlık bir olaydır. İlk yani biz söyledik biz Değişerek gidiyoruz. Rakibin Biraz geç gelsin. Gire, çünkü bir maç, birkaç maçta bunun sıkıntısını çekti. Nasıl geçiyor biliyor musun hocam? Dün Rüzeman takmak yerine Nasıl Orada bazen ben gidiyorum, bazen yok oluyor. Bugün ben ben attım. Ya, ya kim attı gerçekten çok önemliydi. Tabii ki çok mutluyum attığım için. Ee, i̇nşallah böyle devam eder. Teşekkür ederim. Dergi ile çok güzel söyleyeceksin. Yani? Dergi maçları ya ben şöyle düşünüyorum. Fiziksel açıdan tabii ki çok önemli ama psikolojik açıdan çok daha önemli. Yani hazırlık anlamında daha önemli olduğunu düşünüyorum. Biz bu hafta için psikolojik olarak daha da yukarı çıkmamız gerekiyor. Zor bir atmosfer bizi bekliyor. Ee, ama defalarca oradan galip ayrıldık. Ee, özgüvenle gideceğiz. O günkü koşullar mı? <laughs>